Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte bu perşembe günü A yüz birlere gelecek bütün ürünleri inceliyoruz. yüz santime yüz elli santim farklı renk seçenekleriyle kilim çeşitleri yirmi lira. Organizer üçlü sepet on beş lira. Piranha'dan akıllı saat geliyor, iki yıl garantili altmış lira. Yedekli tuvalet kağıtlık yirmi lira. Emboss klozet takımı ikili set kırk lira. Lipton Yellow Label beş yüzlü siyah poşet çay termos hediyeli yüz otuz lira. Pastel'den sarma kadayıf ve gül kadayıf çeşitleri altı yetmiş beş. Vakumlu hurt çeşitleri yirmi lira. dört litrelik orkide ayçiçek yağı otuz lira. beş litrelik Dixie yüzey temizleyici on yedi lira. Familya'dan on altılı kağıt havlu yirmi beş lira. Samsung'dan iki yıl garantili yüz kırk ekran dört K Ultra H D T V dört bin üç yüz lira. High Level'dan yüz dokuz ekran Android Smart L E D T V bin beş yüz lira. dört yüz gramlık Arseven Abdullah Safvetoğulları güllaç on iki lira. dört yüz gramlık Şanal tepsi kadayıf beş lira. iki kilogramlık Tat ya da Çiftçi marka Dermason fasulye yirmi beş lira. Hobby Life'tan beş yüz mililitrelik farklı renk seçenekleriyle kare kase çeşitleri bir lira. yirmi altı santime on beş santim ahşap kasa sunumluk sekiz elli. Altılı porsiyonluk güveç set on lira. Orta boy güveç tencere on altı lira. Erkekler için spor model kemerler on lira. Aqua di Polo Bay Bayan iki yıl garantili kol saatleri otuz lira. Samsung'dan Galaxy A bir cep telefonu bin kırk dokuz lira. Dağcı kamp çantası çeşitleri altmış lira. Taş saksıda canlı çiçek sukulent ve kaktüs çeşitleri on bir lira. yedi yüz gramlık Banvit piliç nugget dokuz kırk beş. üç yüz elli gram mercan fındıklı pestil dokuz kırk beş. bin üç yüz gramlık Burcu salamura asma yaprağı on beş lira.
dört yüz mililitre gıda kullanımına uygun Sendi gül suyu beş lira. Galle'den turşu çeşitleri karışık beş kilogramlık kornişon üç kilogramlık olmak üzere yirmi lira. bin dört yüz gramlık metin tahin otuz lira. Hobby Life'dan farklı renk seçenekleriyle bardak çeşitleri bir lira. Metaltex'ten kek kalıbı çeşitleri var. Her biri yirmi lira. Arzum Steri el blender seti yüz elli dokuz lira. Relax'tan iki yıl garantili çelik termos yetmiş beş lira. üç nokta sekiz litre farklı renk seçenekleriyle kare kase çeşitleri beş lira. Büyük boy kayık tabak iki lira. Küçük boy kayık tabak bir yirmi beş. Kaydırmaz kahve tepsi çeşitleri beş lira. Hascevher'den altı parça tencere seti var. on sekiz, on dört ve on altı santim olmak üzere üç tencere üç kapak yüz on lira. Sunny'den iki yıl garantili Vesta tost makinesi yüz yetmiş dokuz lira. Kare ya da yuvarlak seçenekleriyle mikrodalga üçlü saklama kabı on lira. Mermer görünümlü yanmaz yapışmaz midi ürünler her biri yirmi lira. Hascevher'den granit tava ve tencere çeşitleri var. Tava kırk beş lira, tencere çeşitleri yetmiş beş lira. yirmi beş litrelik buzluk termos yetmiş beş lira. Kriket taşlı kullanat çakmak üç lira. altı yüz elli gramlık Sefer Usta San Sebastian Cheesecake on yedi yetmiş beş. Sefer Usta'dan dondurma çeşitleri on altı kırk beş, Maraş usulü dondurma çeşitleri on yedi lira. Doktor Oetker'den meyveli sos hediyeli ikili puding paketi yedi yirmi beş. M G S'den oyuncak toplu el arabası yirmi beş lira. yüz yetmiş beş santimi yüz elli bir santim gölgelikli salıncak üç yüz lira. Asya Lale'den canlı çiçek zambak ikili sekiz lira. Mixflor'dan sıvı bitki besini yedi lira. Katlanabilir kamp sandalyesi kırk beş lira. Lox'tan büyük boy kumaş valiz seksen lira, orta boy olanı yetmiş lira. Altus'tan tezgah seviyesi buzdolabı beş yüz doksan dokuz lira.
Farklı renk seçenekleriyle kare ya da yuvarlak pasta tabağı iki lira. Kare ya da yuvarlak servis tabağı çeşitleri iki elli. Mix Flor'dan sukulent ve kaktüs toprağı iki litrelik pakette beş lira. dokuz kilogramlık Pınar yarım yağlı yoğurt kırk lira. yirmi beş litre farklı renk seçenekleriyle piknik sepeti çeşitleri on yedi lira. yüz seksen gramlık içim kaymak on lira. iki yüz elli gramlık sek tereyağı on beş lira. Şanal'dan iki yüz elli gram şekerpare üç yirmi beş. bir litrelik Eker ayran dört kırk. Eti süt burger çeşitleri bir elli. Diş fırçalık çeşitleri bir yirmi beş. bir buçuk litrelik bir portakal ya da mandalina çeşitleri iki yetmiş beş. iki buçuk kilogramlık torku Çatalhöyük pilavlık bulgur on üç elli. iki yüz elli gramlık Murat Bey Anadolu lezzetleri peynir çeşitleri on üç yetmiş beş. Sam'dan dondurulmuş künefe çeşitleri üç kırk beş. Greta kraker dörtlü pakette dört lira. Katlanabilir alüminyum masa tabure seti yüz doksan lira. yüz gramlık Keyfe özel seri Türk kahvesi dört yirmi beş. Torku'dan bir kilogramlık dondurulmuş patates yedi lira. M G S oyuncaktan on iki parça mutfak seti yirmi iki lira. Arzum'dan üç yıl garantili epilasyon aleti seksen beş lira. Varta alkalin dörtlü kalın pil beş lira. üç yüz gram içim simitle cheddarlı krem peynir dokuz lira. beş yüz mililitrelik pastörize yarım yağlı süt üç lira. yedi yüz elli mililitrelik Tritan sporcu matara on iki elli. iki yıl garantili Pirana kablolu kulaklık yirmi beş lira. Toprak, tohum ve saksıdan oluşan çim adam çeşitleri üç yetmiş beş. on iki parça oyuncak yazar kasa yirmi sekiz lira. Şokoley fındık kreması iki kilogramlık pakette yirmi dört yetmiş beş. Süperfresh'ten dört yüz elli gramlık dondurulmuş kış türlüsü beş lira. Torku'dan bir buçuk kilogramlık tam yağlı dilimli tost peyniri altmış beş lira. Tat'tan bin yedi yüz gramlık köy domates salçası yirmi üç lira.
Piranha'dan karaoke mikrofon altmış lira. Brillant'tan tek kişilik nevresim takımı yetmiş beş lira. iki nokta iki litre farklı renk seçenekleriyle Trend uzun saklama kabı üç lira. Banetti beş yüz gramlık makarna çeşitleri iki yetmiş beş. Aprilla'dan profesyonel şarjlı saç kesme makinesi doksan lira. yedi yüz gramlık Torku petibör bisküvi yedi lira. Osram led ampul on lira. Kare yuvarlak çukur tabak çeşitleri iki elli. Kadınlar için yarım konç üçlü çorap yedi lira. Varta alkalin dörtlü ince pil beş lira. iki kilogramlık Tat ya da Çiftçi marka Koçbaşı nohut on dört lira. Şanal'dan yüz kırk gram Kemalpaşa tatlısı üç yirmi beş. Bihom'dan desenli dörtlü saklama kabı seti beş lira. Lezita'dan dondurulmuş piliç bonfile kilogram fiyatı on yedi lira. Karlıdağ tereyağı çeşitleri kırk sekiz lira. iki kilogramlık Peynes yarım yağlı süzme peynir otuz lira. Teremyağdan ikili margarin fırsat paketi sekiz lira. Seyidoğlu bin üç yüz gramlık üzüm pekmezi on sekiz lira. bir kilogramlık Binboğa çiçek balı yirmi altı lira. Bisküvi arası aromalı lokum çeşitleri bir kırk beş. bir litrelik Nari Osmanlı şerbeti üç kırk beş. Torku'dan Pratiko dondurulmuş karışık pizza on bir kırk beş. Hep birlikte on altı Nisan'da A yüz bir marketlere gelecek aktüel ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.